Ortadoğu'yu karıştıran iki güçten biri olan Rusya, son yıllarda bizimle iyi anlaşıyor gibi görünse de aslında Türkiye'yi çevrelemeye çalışıyor. Ermenistan, Suriye ve İran'daki etkisine baktığımızda ise Türkiye'nin sınırlarına dayandığını görebiliyoruz. Erdoğan ise Rusya'yı ve Putin'i çözdüğü için Rusya'ya karşı büyük bir güç oluşturuyor. Şimdi gelin bu güce yakından bakalım. Omuzlarının üstünde baş kalmayacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan, İdlib'deki harekatla ilgili gerçek gücümüzü daha yeni gösteriyoruz. Rejimin kayıpları sadece başlangıç dedi. Rejimin Türkiye'nin belirlediği sınırlara çekilmemesi halinde kaybının daha da artacağını söyledi. Erdoğan, Rusya ve İran'a da Suriye'de bizim sizinle bir derdimiz yok diye seslendi. Ama omuzlarının üstünde baş kalmayacak derken Esad'ı kastetse de Esad'ın arkasında Rusya ve İran'ın olduğu açıkça belli olduğundan Erdoğan'ın bu tehdidi Rusya ve İran için söylendi.
Şayet bir an önce Türkiye'nin belirlediği sınırların dışına çıkmazlarsa bir süre sonra omuzlarının üzerinde o başlar da kalmayacak. Rusya'ya ve İran'a bir kez daha sesleniyorum. Suriye'de bizim sizinle herhangi bir derdimiz yok. Türkiye'nin Suriye'deki mücadelesi ne toprak kazanma, ne stratejik veya mezhebi üs ezinme gayretidir.
Ateşle oynama Putin.
Yazıklar olsun. Sayın Putin'e hiç yakışmaz. Ateşle oynamamasını tavsiye ediyoruz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, iki bin on beş yılındaki gerilimde Rusya yönetimine seslenerek iki ülke arasındaki gerilimi daha fazla büyütülmemesi çağrısında bulunmuştu. Putin'i kasteden Erdoğan, ateşle oynamamasını tavsiye ediyorum demişti.
Rusya'ya giden vatandaşlarımıza eziyete vardırmak, evet, ateşle oynamaktır. Devletler arasındaki ilişkiler çocuk oyuncağı değil.
Önümüzden çekilin.
Dün Sayın Putin'e de söyledim. Sizin orada ne işiniz var? Eğer siz üs kuracaksanız üssü gene kurun. Ama şu anda orada siz bizim önümüzden çekilin, bizi rejimle baş başa bırakın. Ama biz de rejimle gereğini yaparız. Tabii ona da biz çekildik diyemiyorlar.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Suriye'deki Esad rejimi hakkında Rusya Devlet Başkanı Putin'in sözünde durmadığını söyledi. Suriye'deki terör örgütlerinin asıl hedefinin Türkiye olduğuna dikkat çekti. Mücadelenin kararlılıkla sürdürüleceğini vurguladı. Putin'i de uyarmayı unutmadı. Putin'e bizi rejimle baş başa bırakın dedim diyen Erdoğan, önümüzden çekilin ifadelerini de herkesin önünde söyledi.
Menfaatleri nedir?
İnanın bunu çözebilmiş değiliz. Dün Sayın Putin'e de söyledim, Sayın Trump'a da ve diğerlerine de. Bize verilen söz neydi? Y P G'yi, P Y D'yi bunlar bu bölgelerden çıkaracaklardı. Ne Rusya verdiği sözü tutabildi, ne Amerika. Çıkaramadılar. Karşımızdaki senaryonun asıl hedefi Suriye değil, Türkiye'dir. Suriye'de istediklerini alanlar namluları hemen Türkiye'ye çevirecektir.
Türkiye ve Rusya, bütün gerilimlere ve ulusal çıkar tanımlamalarındaki çelişkilere rağmen ilişkilerini ısrarla işbirliği hattında sürdürmeye çalışıyor. Türkiye-Rusya arasındaki ilişkiler son yıllarda büyük bir hız ve gerilimle seyrediyor. yirmi dört Kasım iki bin on beşte Suriye sınırında S U yirmi dört tipi bir Rus savaş uçağı Türk F on altıları tarafından düşürülmüş, bu olay iki ülke arasında ciddi krize neden olmuştu. Ve tabii Türkiye-Rusya ilişkilerinden söz ederken iki ülkenin özellikle Suriye'nin geleceği üstünde aralarındaki bazı görüş ayrılıklarına rağmen artarak devam eden istişarelerle birlikte hareket ettiklerini görüyoruz. Önümüzdeki dönemde Suriye'ye siyasi çözüm arayışları ilerledikçe Ankara ile Moskova arasındaki siyasi diyalog her zamankinden daha çok önem kazanacaktır. Belki daha da gerilecek, belki daha da iyileşecektir. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu ölçüde Rusya'ya yaklaşırken aynı zamanda başta Amerika olmak üzere Batı dünyasına elindeki kartların zayıf olmadığı, yüzünü doğuya da dönebileceği mesajını vererek Türkiye'nin pekala daha bağımsız bir hareket alanı bulduğunu hissettirdiği tartışma götürmez. Geçmişte Batı'yla ne kadar yakın olsa da Türkiye'nin her zaman özel bir Sovyetler Birliği ve daha sonra Rusya politikası olmuştur. İskenderun demir çelik tesisleri, Ali Ağa rafinerisi, Seydişehir alüminyum tesisleri gibi kritik ağır sanayi yatırımları bin dokuz yüz altmışlı bin dokuz yüz yetmişli yıllarda sağcı hükümetler iş başındayken Sovyetler Birliği'nin işbirliğiyle gerçekleştirilmiştir. Bu yönüyle bugün tarihsel bir kalıbın tekrarlandığını görüyoruz. Buradaki bütün mesele Türkiye'nin ana doğrultulu olarak batıya yönelişinin demokrasi, insan hakları, hukukun üstünlüğü gibi ideallere dönük temel bir tercihi de yansıtmasıdır. Rusya ne kadar büyük çıkarlar söz konusu olsa da bu anlamda Türkiye açısından bir çekim merkezi değildir. Türkiye kendi çıkarlarının gerektirdiği ölçüde Rusya'ya yaklaşırken iç düzeni açısından Rusya ile benzemekten kendisini sakınmalıdır. Türkiye ile Rusya arasındaki ikili ilişkiler, ekonomik ve ticari ilişkilerin şekillendirici etkisine rağmen siyasi ilişkilerde bir türlü yerine oturtulamayan dengeler nedeniyle neredeyse otuz yılın tamamında sürekli istikrarsızlığın hakim olduğu bir seyir izledi. İkili siyasi ilişkiler, küresel ve bölgesel gelişmelerin kaçınılmaz baskısıyla iki tarafın gelişmeler karşısında zaman zaman temelden farklılaşan beklenti ve çıkarlarının doğrudan etkileri altında şekilleniyor.
Ortak bir bakış açısının ortaya çıkamamasının en önde gelen belirleyeni, tarihi açıdan birer Avrupalı güç olarak bilinen tarafların Avrupa Atlantik dünyasıyla kurdukları dengesiz ilişkilerdir. Her iki tarafın dünyadan bağımsız, farklı bölgesel, küresel vizyona dayalı ikili ilişkilerin ortaya çıkamamasının nedenidir. Karadeniz'den Kafkasya'ya, Orta Asya'dan Orta Doğu'ya her iki ülkenin yakın çevresi olarak tanımlayabileceğimiz geniş coğrafyadan başlayarak neredeyse Avrasya'nın tamamını etkisi altına alan bu ikili ilişkilere tam da bu nedenle aslında sadece ikili ilişkiler çerçevesinde bakılamaz. Türk-Rus ikili ilişkilerinin kapsamlı bir değerlendirmesi ancak küresel ve bölgesel gelişmelerin ışığında ve tarihsel bir okuma yapmakla mümkündür. Nitekim son dönemde Rusya'nın izlediği güvenlikçi ve saldırgan yaklaşım Türk-Rus ilişkilerinde belirgin iniş ve çıkışlara neden olmaktadır. Bu durum her iki ülkenin batılı aktörlerle olan ilişkilerinin yapısının yanı sıra Türkiye'nin dış ve güvenlik politikalarının şekillendirilmesinde de belirgin rol oynamaktadır. Benzer biçimde Türkiye'nin vazgeçemediği ve vazgeçemeyeceği Avrupa Atlantik odaklı tercihleri de Rusya açısından bölgesel güvenlik ve dış politika konularının yanı sıra enerji, ticaret ve ekonomi gibi öncelikli konu başlıklarının gündemini belirlemektedir. Tam da bu nedenle Türk karar alıcılar için Rusya, Türkiye'nin bölgesel önceliklerinin gerçekleştirilmesinde özellikle Batı aktörler karşısında bir dengeleyici ve itici güçtür. Ama çoğunlukla bir rakip ya da engel olarak görülmüştür. Benzer biçimde Rus tarafı için de Türkiye, belirli şartlar altında işbirliği yapılabilecek bir ortak. Ama çoğunlukla Rusya'nın yakın çevresindeki öncelik ve çıkarların gerçekleştirilmesinin önünde bir engel olarak nitelenmiştir.